Evet, bu normal minecraft dünyası. Çok da normal değil gibi ama neyse. Normal minecraft dünyasında birden fazla biyom vardır. Ama bu dünyada sadece tek bir biyom var. O da buz biyomu. Yani bir nevi buz dünyası diyebiliriz. Ve benim bu dünyada 100 gün geçirmem lazım. Ayrıca oyun hardcore modda olduğu için tek şansım var. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like, yorum ve hype bıraktıysanız iyi seyirler dilerim. RiCoN'un acı dolu seansı şimdi başlıyor. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz üzere sadece buzul biyomda hayatta kalacağız. En başta kendime 3 ana hedef belirleyeceğim. Birinci hedefim odun bulmak. İkinci hedefim ev yapmak. Üçüncü hedefim de oyunu bitirmek. Ben bu hedefleri tamamlayacağıma inanıyorum.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Bence en zor hedef odun bulmak. Odun bulmayı yaparsak kalanlar çok kolay olacağına inanıyorum.
A few moments later.
Oğlum en zor görevi 2 saniyede hallettik lan. Hemen toplayalım odunumuzu. İşte bu anı bekliyordum. Evimi tam olarak buraya yapacağım arkadaşlar. Şimdi Mimar Selim Bey ev yapıyor arkadaşlar.
Hayırdır Selim Bey?
Sana hayırdır lan gevşek.
Hayatınızda böyle bir ev görmediniz. Evet arkadaşlar, öğrenci evi 1+0 15.000 lira kiraya bu evi tutabilirsiniz. Buz manzaralı. Ufak bir gezintiye çıkalım. Belki bir şey buluruz. Ve kırık bir portal. Hemen içine bakalım. İçinden güzel şeyler çıktı. İki obsidyen, böyle değişik iki tane balta. Şeyler bir şeyler. Aa, tamam lan, hemen tamamlayalım. Bam. Hemen gidelim bakalım.
Bu ne lan? Oha, kale. Kaleye şimdi gitmeyelim. Sonra gideriz birazcık üşenince. Çünkü hardcore moddayız. Beni keserler, biçerler, doğrarlar. Şimdi yemek ihtiyacımı karşılamak için bir buğday ekeceğim. Ve birazdan da maden ineceğim. Şimdi ben birazcık maden yapacağım arkadaşlar. Birazdan görüşürüz zaten. Şimdi bende full bright var. O yüzden ışık sorunu dert etmeyeceğim. İnşallah hile olarak sayılmaz. Ve oyunun ilk elmasını bulmuş bulunmaktayız. Demir kazmam olmadığı için kazamıyorum. Birazdan yapıp kazacağım. Ve bomba kombo bir maden bulduk. Bu da iyi elmas toplarız ha. Neyse geri dönüyorum. Evet, kendime zırh ve kazma yapıp geri geldim. Madene gideceğiz. Kendime birkaç elmas eşya yapıp geri ineceğim. Sonunda madenden çıkabildim. Çok yorucuydu ya. Şimdi benim setlerime ve eşyalarıma büyü basmam lazım. Onun için XP lazım. XP için de bir mob farm yapmam lazım. O yüzden şimdi mob farm için blok topluyoruz. Arkadaşlar ben 40 dakika boyunca blok kazdım. Blok koydum. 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 Ben bunu 40 dakika boyunca tekrarladım. Adeta bir döngüye girdi. Ve sonucunda ne mi alıyorum? Koca bir işlik lan. Koca bir hiçlik. Yukarı çıkayım desem kurtarmıyor lan. Hadi yine iyi de biz de yukarı çıkmakla mı uğraşacağız? Bu yüzden Nether'a gidiyorum. Çok sıkıcı olmaya başladı. Altınları topluyorum. En azından bir trade millet bir şey yaparız. Ender'ini satarlar. Zombi pigline karşı bir zafer dansı. İkinci bir zafer dansı. Şimdi biraz trade yapalım. Belki inci atarlar. İleride lazım olmaz. Evet, bize incinin başına atıyorlar. Evim evim güzel evim. Şimdi arkadaşlar olayı açıklıyorum. Ben zaten bu kaleden bayağı bir altın bulmuştum. Bir tane de havucum vardı. Onu şimdi çoğaltacağım. Altınlarla birleştirip altın havuç yapacağım. Ve doya doya yiyeceğim. Yemek sıkıntımı da böyle halletmiş olacağım. Evet, altın havuçlarımızı yaptık. Bayağı bir yeter bu bize. Şimdi ben işsiz olduğum için bu verimsiz farmın en üstüne kadar yol çekeceğim. Yani merdiven çekeceğim. Eğer buradan aşağı düşersem kesinlikle ölürüm. O yüzden dikkatli olmam lazım. Belki mob birikmiştir diye geldim. Keşke gelmeseydim. Olacakları iyi izleyin.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Gördüğünüz üzere bütün mob farmı öldü. Zaten verimsizdi. Daha da verimsiz oldu. Verimsiz geç bize zarar vermeye başladı artık. Ölümden döndüm lan. Burada kurtuluyoruz. İyi bari ya, yaşıyoruz. Ölmedik. Hardcore serimiz devam ediyor. Anca tamir edebiliyorum. Creeper patlayıp patlayıp duruyor. Çok sinirim bozuldu. Yok etmek istiyorum bu farmı ya. Birazcık TNT aldım kendime. Şimdi Netherite toplamaya geldim. Birkaç tane Netherite toplamayı planlıyorum. Belki Netherite basabiliriz. Şimdi dizdim TNT'leri patlatıp kaçacağım.
Beni almadın, beni almadın.
Ahan da orada. Evet arkadaşlar, ilk Netherite'ımızı bulduk. Hayırlı olsun. Şimdi ben Nether'dan çıkmak yerine kale arayacağım. Ghast ile ufak bir savaş. Evet, ikinci bastion. Şimdi ben burayı 2 saniye lootlayacağım. Sonra görüşürüz. Evet, işimiz bitti. Şimdi kale aramaya devam ediyoruz. Bir saatlik kale arama serüveninden sonra sonunda bulabildik. Şimdi Blaze Rod'ları keseceğiz. Evet, ne olur ne olmaz diye birkaç tane de yedek topladım. Şimdi geri dönüyoruz evimize. Bak, bir takas molası. Ve sonunda eve dönüyoruz. Şimdi eksik kalan malzemelerimi tamamlamak adına madene iniyorum. Böyle ufak bir raylı sistem yapmıştım. Elmas, bir tane daha elmas, elmas ve yine elmas. Bir daha elmas, elmas ve bir sürü elmas.
Evet, bu madenden bayağı karlı çıktık ve Trial Chambers bulduk. Hızlıca lootlara bakalım. Boş, boş, boş. Şurada spawner gördüm, hemen kıralım spawner'ı. Ya bu spawner kırılmıyor ya da çok uzun sürüyor kırılması. Bu spawner'ı kırmaya çalışırken çok kötü şeyler yaşadım. Oğlum bak salın lan beni, öldürürüm hepinizi ha. Lan hemen blok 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 al, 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 kapı. Of, son anda kurtulduk. Bir ok daha gelse gidiyorduk ha. Hardcore serimin burada sonlanmasını istemem. Hemen kaçalım. Ve bunu kırmaya çalıştım. Galiba bu lanet olası şey kırılmıyor. Bunlar boş, bari şu çanakları kırayım. Sandık bulduk ve güzel. Şimdi çıkıyorum çünkü yapacak bir şey kalmadı. Biraz güçlenince buraya geri döneceğim. Ve o gözü alacağım. Dönüş yolunda bir elmas. Artık pantolonu da yaptığıma göre full setim. Şimdi canım sıkıldığından kendime 2 tane ender gözü yaptım. Portalı arayacağım. Ve end portalını arayacağız. Tahminlerime göre burası gösteriyor. Çünkü yönü bu doğru. Azıcık blok gittim. Dağın başına bir yere geldik. Tahminlerim yanlış çıktığı için end portalını yıkacağım ve başka yere inşa edeceğim. Portalı yıktıktan sonra buraya yeni bir portal inşa edeceğim. Umarım tutar. Evet, maalesef yine tutturamadık ve Ender incisi bizim geri dönmemizi söylüyor. Belki yakındadır diye normal dünyadan geri döneceğim. Bir dakika falan yürüdüm. Bir şey bulamadım. O yüzden geri dönüyorum. Portalı yıkıp başka bir yere açacağım yine. Son bloğu da kırdık. Şu an başka bir yere portal açmak adına geri dönüyorum. İncim bittiği için geri döndüm. 3 tane daha inci yaptım. Geri dönüyorum. Evet, bu da başka bir portalımız. Umarım bunu da yıkmayız. Yine sonsuz boşluğa açıldı. Ben yine arayacağım. Bu arada portaldan girdikten sonra ilk incimi attım. İlk incimi attığım gibi ilk incim de kırıldı. Burada diye düşünüyorum. O yüzden kazı yapıyorum. Orada değilmiş. Geri çıkıyoruz. Burada ikinci incimi de atıyorum. İkinci incim de kırılıyor. Burada son incimi de atıyorum ve o da kırılıyor. Elveda inciler. Yine bir tahmin. End portalını bulamıyoruz ama bayağı bir elmas buluyoruz ha. Bildiğiniz gibi end portalını bulamadık ve yanımda obsidyen olmadığı için kendime 2 dakika şurada end portalı yapacağım. Ve tamamdır. Direkt yakında doğmuşuz. Bastion'un orada doğduk. İnci lazım olduğu için mavi ormanı aramaya çıkıyoruz. Kale bulduk ama bu bizi rotamız.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Yast kardeş, işine bak. Şimdi inci toplama zamanı.
Tonight's the night.
Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!
Bu elemanı öldürürken kaçıyor bir anda. Neyse, sorun yok. İnci toplamaya devam. Yas'la savaşırken şöyle bir olay oluyor. İşte bir vurdum lan. Neyse ki yanımda ateş direnci iksirim var. Yoksa seri burada bitiyordu. O trade'lerin boşuna olmadığını biliyordum.
Şuna bakın. Çok iyi. Çok sıcak.
Devam ediyoruz. Oy, son anda. Geri dönüyoruz çünkü birkaç tane indirimcisi topladık. Kalanını da oradan hallederiz zaten. Buraya geri geldim. Çünkü o end portalını bulacağım. Bulmadan da dönmeyeceğim. En son madendeydik. Yüzeye geri çıktım. O end portalı yakınımızda bir yerde ama nerede bilmiyorum. Bu taraftaymış. Bir tane daha attım. Hala bu yönde. Yine bu yönde devam ediyoruz. Artık emin olmak için çok çok atıyorum. Ama hala bu yönde gösteriyor. Nerede lan bu? Ve son bir tane daha attım. Geri gösteriyor. Çok az kaldı. Geliyorum. Buradan kazmaya başlıyorum. En aşağıya kadar. Bulana kadar kazıyorum. Mineshaft bulduk ama end portalını bulamadık. Mineshaft'tan sonra büyük bir yere geldik. Herhalde bu yakınlarda bir yerdedir. Elmas gördüm, onu alıyorum derken end portalını şansa balı buluyoruz. Ama bayağı da yakındaymış. Creeper gelmesin, kapatalım. Yani çok şansa balı değil de bu yolda çok end gözü harcadık. Lan Creeper nereye gidiyorsun? Çok güzel. Kütüphane direkt yakınımızda çıktı. Artık büyü masası yapıp büyü basabileceğiz eşyalarımıza. Şimdi burayı lootlama zamanı. Portal odasını bulduk. Çok güzel, direkt yakındaymış. Hemen odaya portal yapıyorum. Bizim yaptığımız portala çıktı. Hemen eve uğrayalım. Envanterimi boşaltıyorum. Odun içinde Nether'a geldim.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Yanıyor. Ölmeyeyim. Kurtulduk. Neyse, odun toplamaya devam.
A few moments later.
Yeteri kadar odunu topladık. Büyü masasını craftlıyoruz. Ve birazcık kitaplık. Şimdi yerleştirelim. Kendime yine elmas eşyalar yapıyorum. İlk büyümü bastım kitaba, hayırlı olsun. Kazmaya verimlilik 4. Oha! Servet 3 olsa çok güzel olacak da neyse, Servet 2 de yeterli. Bayağı iyi çıktı. XP bitti. O yüzden XP kasmaya geldik.
2,000 years later.
Geldim şimdi biliyorsun kazmayı verimlilik 5 yaparım diye verimlilik 4 bastım elmas kazmaya. Kuvars toplamak fazla zaman aldığı için bu farma bir kez daha şans vermek istiyorum. Haydi bismillah diyerekten başladım. Tahmin ettiğim gibi çöp. Bu yüzden kuvars toplamaya geldim.
One eternity later.
Bayağı bir kuvars kastıktan sonra 38 level olduk ve büyü masasına geri geldik. Ayakkabı ve pantolonu hallettik. Göğüslük çok güzel değil. Onun için biraz daha XP toplayacağım. Bir daha basacağım.
2,000 years later.
Tekrardan XP'mizi topladık. Yine geldik aynı yere. Yayımıza idare eder bir şey bastık ya. Kuvars toplamaktan canım sıkıldığı için artık madene iniyorum. Bizim mekana geri dönüyoruz. Hızlıca burayı temizliyoruz. Oğlum ne oluyor lan? Bakalım ne vermiş. Lan bu ne? Evet, Trial Chambers'ı lootladık. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Envanteri boşalttım. Şimdi yine XP için Nether'dayız. Kuvars kazarken birazcık yolculuk yapayım dedim. Bu besçini buldum. Büyük besçine benziyor. Biraz lootlayalım bakalım.
Besçini lootladık. Biraz gürültülü oldu ama olsun. Raid yapıp geri döndüm. Kuvars kazıyoruz. Yani kılıcımıza idare eder bir şey çıkardık. Kırılmazlık olsa çok daha güzel olurdu da neyse. Ganimet 2 yeter. İlk netherite eşyamı basıyorum. Kazmaya basacağım tabii ki de. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. De güle güle kullan. Onu diyemem ya.
Arkadaşlar end hazırlığımızı yaptık. Şimdi ender ejderhasını kesmeye gidiyoruz. Oyunu bitireceğiz. Bekle beni ejderha. Hop geldik. Aim show. Neyse şimdi vuruyoruz. Sonunda iniyor ya. Ve son ok, işte bu. Oyunu bitirdik. Yumurtayı alıyorum. Ondan sonra ST'ye gideceğim. Ve şimdi elitra arama zamanı. Burası çok büyük bir end şehri değilmiş. Gemi de yok zaten, o yüzden hemen end şehri bulduk. Umarım gemisi vardır. Maalesef gemisi yokmuş. O yüzden gidiyoruz. Ama diğer şeyleri lootladım. Gemili bir end şehri. Elitra'yı alacağız hemen. Ve Elitra işte bu. Yanıma fişek de almıştım. O yüzden bir iki tane daha Elitra arayabiliriz. Kafamızda alalım. End şehrini lootladım. Bir iki tane daha Elitra arayabiliriz aslında. Ve uzun bir uçuştan sonra ikinci end şehrimiz ve bunun gemisi de var. İkinci elitramızı da alıyoruz. İkinci elitra. Başka bir end şehrine doğru uçuyoruz. Üçüncü neden olmasın? Lan o ne lan? Lan bir tane daha end şehri ve gemisi de var. Üçüncü elitramızı da alıyoruz. Artık geri dönme zamanı. Çünkü hem fişeğimiz bitiyor. Yani 3 tane yeter. Çok açgözlü olmaya gerek yok. Ve geldik. Portaldan içeri giriyoruz. Şimdi ben envanteri bayağı bir boşaltacağım. Şu loot'lara bir bak bak. Bak bak. Oğlum burada bizim setlerden daha iyi setler var lan. Biz 10 saat büyü basmaya çalışmıştık. İkinci Netherite'ı da basıyoruz. Bir de şöyle desen basıyorum.
Arkadaşlar her şey iyi, çok güzel. Netherite'ımızı bastık, çok güzel görünüyor. Elytra'mız da var. Fakat kağıt yapamadığımız için havai fişek yapamıyoruz. Çünkü buzul biyomda şeker kamışı yok. Bu sebeple ufacık bir hile yapacağım. İnternette bir site var. Yapıların yerlerini gösteriyor. Ben de onu kullanacağım. Bu siteden end portallarının yerlerine bakacağım. End portallarının yerlerine neden mi bakıyorum? Çünkü end portallarının içinde kütüphane var. Kütüphanenin içinde kağıt var. Kağıtla da havai fişek yapacağız. Bu kadar basit. Yani umarım anlayış gösterirsiniz. Bence çok hile sayılmaz ya. Ve geldik. Şimdi kütüphaneyi bulalım. Kütüphaneyi bulduk ama kütüphanenin içine bir tane trial chambers dolmuş. Güzel, kağıtları topluyoruz. Bir tane spamları hallettim. Bir tane anahtar var. Açarız bunu. İkinci kütüphaneyi de bulduk. Bunları da toplayalım. Şimdi trial chambers'ı lootluyorum. Şimdi kötü kehanet içtim. Oo, büyülü altın elma. İhtiyacım olan eşyaları aldım. Şimdi eve dönüyorum. Eve geldim. Envanteri boşaltıyorum. Netherite kasmak için Nether'a geldim. Birkaç tane yatak patlatacağım. Şansımıza çok Netherite gelmedi. O yüzden ben de Wither'ı keseceğim. O yüzden kaleye geldim.
2,000 years later.
İlk kafamızı çıkarttık ve şöyle bir şey yaptım.
One eternity later.
Sonunda düştü. Eve döndüm, maden keseceğim. Bam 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 bam. Sonunda öldürdük. Arkadaşlar galiba Nether'a fener yapılmıyor. Yoksa ben mi yapamıyorum? O yüzden bu fikir yalan oldu. Topluyorum. Netherite toplamaktan vazgeçtim. Şimdi yine havai fişek yapmak için kağıt bulacağım. Yani end portalı arıyorum. Koordinatları buraya gösteriyor. Yani yakın bir yerde olması lazım. Allah, yanıyorum. Suyum da gitti lan. Setimiz sağlam, en azından sıkıntı yok. Böyle bir 10-15 dakika aradım, bulamadım. O yüzden eve döndüm. Şimdi kendime göz yapıp gideceğim. Belki bu sayede buluruz. Uçarak hızlıca gidelim. Zaten portalımız yakınlarda var. Bu yöne doğru gösteriyor. Hadi bakalım. Burası zaten bizim geçen kazdığımız yer. Buradan aşağı doğru inelim. Var galiba. Lan nefes alamıyorum. Lan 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 aşağı doğru. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Lütfen. Hayır. Olmasın. Hayır. Hayır. Hayır ya.